Sadakatsiz dizisinin orijinali olan, B B C One kanalında yayınlanan Doktor Foster isimli yabancı dizi aldatılan bir kadının hikayesini ve bu süreçte değişen hayatını anlatmaktadır. Orijinal yapımı iki sezon on bölüm olarak yayınlanmıştır. Türkiye'de büyük beğeni toplayan Sadakatsiz orijinal yapımı birçok ülkede de uyarlandı. Son bölümüyle ekranlara gelen Sadakatsiz dizisi, onuncu bölüme kadar Doktor Foster senaryosuna bağlı kalarak devam etmişti. onuncu bölüm iki yıl sonrasına giderek herkesin hayatının nasıl değiştiğini anlatarak başlamıştı. Bu durum ise orijinal senaryonun dışına çıkılarak değiştirildiği konusunda söylentilere yol açtı. Sadakatsiz dizisi şu an için Doktor Foster yapımcılarından herhangi bir uyarı almasa da bu durumun diziyi finale götüreceği konusunda şüpheler doğurdu. Çıkan söylentiler karşısında şoka uğrayan izleyiciler ise final söylentilerinin doğru olup olmadığını araştırmaya başladı. Sadakatsiz dizisinin yapım şirketi olan Med Yapım ya da Kanal D tarafından dizinin final yapıp yapmayacağı konusunda henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Sadakatsiz dizinin akıbetini merakla bekleyen izleyiciler ise orijinal senaryoya göre dizinin erkenden bitmesinden de korkuyor.
Şimdiye kadar reyting listelerinin üst sıralarından düşmeyen Sadakatsiz dizisi hakkında bir açıklama yapılır yapılmaz haber kanalım.